Merhaba sevgili seyirciler. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü programımızda utangaçlığı yenmenin yolları konusunu ele alacağız. Tabii programa başlamadan önce konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir yakışıklı bey güzel bir kızı görüyor ama çıkma teklifinde bulunamıyor. Çünkü çok ama çok utanıyor.
Hatırlıyorum abi. Bu aslında eski Fransız filmi değil miydi?
Başrolündeki erkek çok utangaçtır. Filmde böyle bir sahne vardır. Erkek bir kafede beğendiği kıza başıyla selam veriyor. Kız da ona başıyla selam veriyor ve devamı için bekliyor. Ama erkek çok utangaç olduğu için kafede çalan müziğin ritmine göre kafasını sallamaya başlıyor ve kızla göz temasından kaçıyor.
Çok komik olmuş değil mi? Utangaçlık bizi durduruyor. Beni utandıran vicdanım olabilir. Aklım da beni durdurabilir. Yapma, bir şey söyleme. Çünkü seni reddedebilir.
Utangaçlık utanmaktan çok daha fazladır. Daha derin bir duygudur. Suçluluk duygusu bir ok gibidir. Bedeninin sadece bir yerini acıtır, utangaçlık duygusu ise seni içten yiyor, hayatını cehenneme çeviriyor.
Utangaçlık seni küçük parçalara ayırıyor ve o an yok olmak istiyorsun. Utangaçlık seni felç ediyor ve pasif kalmanı sağlıyor. Mesela anne ve baban seni sen olduğun için reddediyorlar ve sana çözüm yolu bırakmıyorlar.
Suçluluk duygusunda sen kötü bir şey yaptın. Annen, baban bunun için seni azarladı. Ama sana açık bir kapı bıraktı. Dolayısıyla sen kendi hatalarından dönebilirsin ve durumun düzeltebilirsin. Utangaçlıkta ise sana hiçbir çözüm yolu bırakılmıyor.
Utangaçlık tahmin edemeden aniden geliyor ve kafanı karıştırıyor. Çok güçlü bir duygudur ama onunla savaşıp yenebiliriz. Nasıl mı? Birinci adım. Kendi utangaçlık duygum benim düşmanımdır.
Ama çocukluktan beri sizi hep utandırmışlar ve siz bu duyguyu benimsemişsiniz. Ona alışmışsınız ve kişiliğinizin bir parçası olmuştur. O zaman kişiliğimi, kendimi ve utangaçlığımı eşdeğer görüyorum.
Utangaçlık bizim karakterimizin bir parçası değildir ve olmaması lazım. İkinci adım, utangaçlığı anlamak, kavramak ve ondan kesinlikle kaçmamak. O zaman aklımız devreye giriyor ve duygularımıza yandan bakabiliyoruz.
Mesela bir kızı seviyorsunuz ama duygularınızı söyleyemiyorsunuz. Gururunuza yediremiyorsunuz ki bir kıza aşık oldunuz. Sevgi duygunuzu bastırıyorsunuz ve panikleyip kaçıyorsunuz.
Utangaçlığa yandan bakıp aklımızı devreye sokup üzerinde düşünmeliyiz. Sevmeyi, sevilmeyi anlayıp ona alışmalıyız. İkinci haftada buna alışırız. Korkmadan sabredelim, kıza olan duygularımızı söylemekten utanmayalım.
İki olasılık var. Birincisi kız arkadaşlık teklifinizi kabul etti. İkincisi kız arkadaşlık teklifinizi reddetti.
Sonuçta iki sonuç olabilir ve bunu kabullenmelisiniz. Bunu düşününce alışıyorsunuz ve utangaçlıktan eskisi gibi korkmuyorsunuz.
Üçüncü adım ise kıza duygularınızı söylemeden önce prova ve hazırlık yapmalısınız. Mesela bir kağıda kıza söyleyeceğiniz sözleri ve duygularınızı yazabilirsiniz. Prova yapıp açık olmayı öğreniyorsun. Olduğun gibi kendini gösteriyorsun.
Kendin gibi olmak gereklidir, önemlidir ve hakkındır. Yetişkin olduğumuzda herkesi olduğu gibi kabul ediyoruz. Utangaçlık duygusunun kölesi olmayalım.
Kutsal kitap bize harika bir çözüm öneriyor. Kutsal yazı, ona iman eden utandırılmayacak diyor. Allah'ın önünde tüm insanlar günahkardır ve suçludur. Geçmişte işlediğimiz günahlara ve hatalara baktığımızda utanabiliriz.
Allah'ın kelamında şöyle diyor. Öyleyse bundan böyle Mesih İsa bağlılığında olanlara suçlu çıkarılma yoktur. Herkes günah işlediği için kendisini suçlu hissetmeli. Bu duygu bizi tövbeye getirebilir ve kötü yollarımızdan vazgeçmemizi sağlayabilir.
1. Korintliler 5. bölüm 17. ayette bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır diyor. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Suçluluk bizi tövbeye getirebilir ve Allah'ın yardımıyla değişebiliriz. Utangaçlık tüm kişiliğimizi etkileyip bizi köle ve tutsak yapar.
Suçluluk faydalı olabilir çünkü bizi Allah'a yönlendirebilir.
Utangaçlık geçmişte işlediğimiz bazı şeylerden dolayı bizi tutsak tutar. Mesih'in öğrencileri olarak geçmişte ve utangaçlıkta kalmamalıyız. 1. Korintiler 5. bölüm 17. ayet şöyle diyor. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Yeni şeyler, eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur.
Kelamda şöyle diyor. Çünkü Mesih İsa'ya iman ettiğiniz için hepiniz Allah'ın oğullarısınız. Allah bizi sevdiği için oğulları olarak bizi kabul ediyor. Utangaçlık artık bizim kim olduğumuzu belirlemiyor. Tam tersine Allah karar verip bizi oğulları olarak belirliyor.
1. Yuhanna 1. bölüm 9. ayette şöyle diyor. Ama günahlarımızı itiraf edersek, güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Suçluluk ve utangaçlık İsa Mesih'in yardımıyla yenilebilir. İsa Mesih çarmıhta günahın bedelini ödedi. Sadece günahlarımızı itiraf etmeliyiz ve O bizi affedecektir ve arındıracaktır.
Bundan dolayı suçluluk ve utangaçlık hayatımızı kontrol etmesin. Bizi köle yapmasın. Allah bizi affediyor ve yeni insanlar olmamıza yardım ediyor. Mesih sayesinde bir ruhsal savaşta bize bazı silahlar veriyor.
Suçluluk ve utangaçlık hayatımızı zehir ediyorsa Allah'a dua edelim. Rab bize iç huzur verecektir. Görünmeyen Allah hayatımızın değişmesi için çalışacaktır.
Kutsal kitabı her gün okumalıyız. Orada birçok ayet bize Allah'ın affedici ve kurtarıcı olduğunu gösteriyor. Allah'ın harika vaatleri vardır.
Allah insanlar aracıyla bize öğütler verebilir. Suçluluk ve utangaçlık hayatımızı zehir edebilir. Ama Allah'tan korkan bilge insanları yardımıyla doğru yolda ilerleyebiliriz.
Bakın kelam ne diyor? Sonuç olarak kardeşlerim, gerçek, saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün. Düşüncelerimizi Allah'ın sözlerine yönlendirelim.
Mezmur 51. bölüm 10. ayette şöyle diyor. Ey Tanrı, temiz bir yürek yarat. Yeniden kararlı bir ruh var et içimde. Allah'ın yardımıyla kalbimiz, düşüncelerimiz ve karakterimiz değişecektir. Kalbimizi suçluluktan ve utangaçlıktan Allah koruyacaktır.
Allah'ın gücü her şeyden üstündür ve O bizi değiştirebilir. Onun yardımıyla biz yeni insanlar olacağız. Bundan dolayı kendimize değil, Allah'a ve onun gücüne güvenmeliyiz.
Kelam konusunda uzmana aynı soruyu sorduk. Bakalım nasıl bir cevap vermiş.
Allah'ın kelamı utangaçlık kavramını doğrudan ele almamakla birlikte cesaret, güven ve korkunun üstesinden gelme hakkında birçok öğretiye sahiptir. Utangaçlık genellikle insan ilişkilerinde korku ve güvensizlikle bağlantılıdır. Bu yüzden kutsal kitapta bu temalarla ilgili bazı ayetler bize rehber olabilir. Birinci olarak Allah'a güvenmek. Kutsal kitap, Rab'be güvenmenin korkularımızı yenmeye yardımcı olacağını öğretir. Çünkü Allah bize korkaklık ruhu değil, güç, sevgi ve öz denetim ruhu vermiştir. 2. Timoteos 1. bölüm 7. ayet. Bu ayet, Allah'ın insanlara cesaret verdiğini ve utangaçlıkla mücadele ederken Rabbin yardımına güvenebileceğimizi vurgular. İkinci olarak cesur olmak. Allah korku yerine cesur olmayı teşvik eder. Kuvvetli olun ve yürekli olun, korkmayın ve onların yüzlerinden yılmayın. Çünkü sizinle beraber yürüyen Allah'ın Rab'dir. Seni boşa çıkarmaz ve seni bırakmaz. Yasanın tekrarı 31. bölüm 6. ayet. Üçüncü olarak başkalarıyla ilişkilerde sevecenlik ve anlayış. Kutsal kitap başkalarıyla ilişkilerde sevgi ve anlayış göstermeyi öğütler. Bu, başkalarına yaklaşırken özgüvenimizi artırabilir. Her şeyinizi sevgiyle yapın. 1. Korintliler 16. bölüm 14. ayet. Sonuç olarak kutsal kitapta utangaçlığı yenmek için Allah'a güvenmek, cesaretle hareket etmek ve başkalarına sevgiyle yaklaşmak gibi yollar önerilmektedir.
Bu programdan sizi en fazla etkileyen nedir?
Rabbin yardımıyla utangaçlığı yenebiliriz.
Utangaçlığı yenmek için Allah'a dua edelim. Bize özgüven versin.
Bugünkü programımızda utangaçlığı yenmenin yolları konusundan bahsettik. Allah herkesin mutlu ve huzurlu olmasını istiyor. Herkesi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Biz de Allah'ın yolunu seçersek onun yardımıyla değişebiliriz ve zaferli bir hayat sürdürebiliriz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.